Yemek sofranıza hepiniz toplanın. Yemeğe başlarken de Cenab-ı Hakk'ın ismini anın, Allah o yemeğinizi sizin için mübarek kılar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hadisi şeriflerinde evde, aile ortamında, dost arkadaş arasında muhabbetin, bağlılığın, bir ve beraber olmanın önemli prensiplerinden birini bize öğretiyor. Birlikte sofraya oturmak. İkinci olarak yemeğe başlarken herkes tarafından Cenab-ı Hakk'ın mübarek isminin anılması, bir taraftan bu beraberliğe adeta manevi bir hüviyet kazandırırken, diğer taraftan o nimeti vereni hatırlamak manasına gelir. İnsan yeryüzünde şuursuz bir tüketen olarak yaşamamalı, harcadığı nimetlerin kim tarafından ve niçin verildiğini tefekkür etmelidir. Bu da başlarken besmele, bitirirken hamd ile olur. Yemeğin mübarek kılınmasına gelince, işte böyle beraberce ve Cenab-ı Hakk'ı anarak yenilen yemek, sıradan bir yemek olmaktan çıkar, bir anlamda ibadete dönüşür. Yemek az da olsa doyurucu olur. Maddi ve manevi olarak şifa verir.